İkinci madde üzerinde söz isteyen Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Elazığ Milletvekili Sayın Gürsel Erol. Buyurunuz Sayın Erol.
Sayın Başkanım, sayın milletvekilleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben bugün sizlere Elazığ'da yaşanan aslında mağduriyetleri anlatmak istiyorum. Önce siyasi mağduriyetlerden başlamak isterim. Elazığ, AK Parti'nin kurulduğu tarihten bugüne kadar şartsız ve koşulsuz sürekli AK Parti'ye destek veren bir il. İşte ben seçilinceye kadar sürekli beş milletvekilinin beşi AK Parti'de, ilde, belde, ilçe ve şehir merkezi olmak üzere toplam yirmi belediyenin on beşi sürekli AK Parti'de. AK Parti'nin bölgede en güçlü olduğu illerden birisi. Ve Elazığ halkı on dokuz yıldır sürekli AK Parti'ye bölgede en fazla destek veren il olduğu halde ama ne yazık ki hükümetin uygulamalarından, yatırımlarından, siyasi tercihlerinden yeteri ölçüde karşılık almış bir il değil. Bunu şöyle açıklamak isterim. Bölgede Elazığ dışındaki çevre tüm illerimizde her dönem bakanlar çıktı AK Parti'de. Malatya'dan bakanımız çıktı. Sivas'tan bakan çıktı. Erzincan'dan bakan çıktı. Diyarbakır'dan bakan çıktı. Gaziantep'ten, Maraş'tan, Van'dan, yani bölgenin tüm illerinden AK Parti'nin bakanları atandı ama Elazığ'dan hiç bakan atanmadı. Ve, ve şöyle, bundan önceki tüm hükümetlerde de, hükümetler döneminde de Elazığlı mutlaka bir bakan olurdu. Nasıl olurdu? C H P hükümetleri döneminde C H P'nin bakanı vardı. bin dokuz yüz seksen sonrası Anavatan Partisi iktidar oldu. Elazığ milletvekilleri arasından Anavatan Partisi'nden bakan oldu. Doğru Yol Partisi iktidar oldu. Doğru Yol Partisi milletvekilleri arasından Elazığ, Elazığ milletvekili bakan oldu. Refah Partisi iktidar oldu. Refah Partisiler arasında Elazığ milletvekili bakan oldu. Yani bakanlık verilmeyen tek il Elazığ'da, Elazığ AK Parti hükümetleri döneminde oldu. Bunu niye anlatıyorum? Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız mecliste bir konuşma yaptı. Grup toplantısı, grup salonunda. Elazığ'daki hizmetlerle ilgili Sayın Genel Başkanımızı Elazığ'a davet etti. Git dedi, Elazığ'ı gör, oradaki hizmetleri gör. Ama biz bundan yirmi gün önce Cumhuriyet Halk Partili otuz milletvekili Elazığ'a gittik. Elazığ'da yaşanan sorunları, sıkıntıları, depremden kaynaklı mağduriyetleri yerinde gördük ve bir rapor hazırlayarak kamuoyunun, Elazığ kamuoyunun ve meclis kamuoyunun, Türkiye kamuoyunun bilgisine sunduk. Şimdi ben buradan AK Parti Grup Başkan Vekiline bir çağrı yapıyorum. Sanıyorum ki Elazığ halkının beklentileri, talepleri, sorunları, depremden kaynaklı yaşadıkları mülkiyet haklarıyla ilgili hak kayıpları herhalde yeteri derecede hala anlaşılmış değil. Biz on beş gün önce otuz milletvekiliyle gittik ama buradan AK Parti Grup Başkan Vekiline şu çağrım var. Eğer sizin yüreğiniz yetecekse, yalnızca protokol gezilerine katılarak değil, Elazığ'a gelin, elli milletvekiliyle gelin, yüz milletvekiliyle gelin, Gazi Caddesi'nde gezin. Rüstem Paşa'ya gidin, Mustafa Paşa'ya gidin, Abdullah Paşa'ya gidin, konteyner kentlere gidin, oradaki insanların mağduriyetini görün. Elazığ aslında kimin gidip gidemeyeceğini de görün ve fark edin. Ve değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, Elazığ'da gerçekten bir mağduriyet var. Bakın, Elazığ'da bir üniversitemiz var. Üniversitemiz Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birisi. Ama Elazığ bir üniversite kenti değil. Elazığ'da ovalarımız var. Ama Elazığ bir tarım kenti de değil. Elazığ'da organize sanayi bölgelerimiz var. Ama Elazığ sanayi kenti de değil. Elazığ'da turizm potansiyeli olan yerlerimiz var. Tarihi mirastan gelen Harput, Harput gibi, Sivrice Hazarbaba Gölü, Hazar Dağı gibi, tarihi Palu gibi, tarihe mal olmuş yerlerimiz var. Ama Elazığ bir turizm merkezi de değil. Elazığ kendi kaderine terk edilmiş, AK Partili iktidarlar döneminde hep şu bakış açısıyla bakılmış. Ya gitsek de gitmesek de, ilgilensek de ilgilenmesek de kime oy verecekler? Zaten bize oy verecekler. Ve doğru vermişler. Hakikaten vermişler. Ama artık tablo öyle değil. Bundan sonra bizim hedefimiz burada yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş tek milletvekili olarak burada oturmak değil. Millet İttifakı'ndan burada en az üç milletvekiliyle oturmak. Ve bunu, bunu Sayın Müsteşarım özel görüşürüz, buyurun. Varım, varım. İstediğiniz her iddiaya varım. Ama Sayın Müsteşarım, Sayın Genel Müdürüm, size de bir çağrı yapmak isterim. Bakın, siz elli milletvekiliyle gelin, ben de tek başıma geleyim. Gazi Caddesi'nin bir kaldırımda siz gezin, diğer kaldırımda ben gezeyim. Bakın gerçekten bu halkın, Elazığ halkının beklentilerini, Elazığ'ın sorunlarına AK Parti mi sahip çıkmış, orada milletvekili olarak ben mi sahip çıktım? Doğru işler yapıldı mı? Tabii doğru işler de yapıldı. Ben yapılmayan yapılan işleri yok saymıyorum. Ama eksik işler yapıldı. Mülkiyet hakları ile ilgili, vatandaşın talepleriyle ilgili, fakir fukaranın sorunlarının çözülmesiyle ilgili bir sürü mağduriyet yaratıldı. Size bir iki örnek vereyim. Bakın bir iki örnek vereyim. Ben, ben yalnızca konuşmamı gerilim ve karşıtlık üzerinden siyaset yapan birisi değilim. Doğru işlerde yanında duran birisiyim ama yanlış işleri de tarif eden, doğru nasıl yapılması gerektiğini söyleyen birisiyim. Geçen Sayın Cumhurbaşkanımız Elazığ'a geldi. Ben resmi devlet protokolünde yerimi aldım ve Cumhurbaşkanı'nı karşıladım. Devlet adamlığı kimliğiyle, sıfatıyla gelirse ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekili olarak devlet protokolünde olan yerimi alırım. Onun için konuşmalarımı ciddiye alın. Benim konuşmalarım yalnızca burada eleştiri üzerine kurgulanan bir konuşma değil. Elazığ'ın beklentilerini, mağduriyetini gündeme getiren konuşmalar. Şimdi Elazığ'a nasıl farklı davranırız birkaç örnek vereceğim. Giresun'da sel baskını oldu.
İzmir'de deprem oldu. Oradaki esnaflara elli bin lira hibe verildi. Doğru mudur? Evet, son derece doğrudur. Doğru bir iş yapıldı. Ama Elazığ'daki deprem mağdurlarına, esnafa elli bin lira kredi verildi. Şimdi anayasanın eşitlik ilkesine göre yurttaşlar arasında ayrım yapamazsınız. Eğer Giresun'da verdiğiniz elli bin lira, elli bin lira yardım, hibe doğru bir karardır. İzmir'de doğru bir karardır. Peki Elazığ'da niye kredi verdiniz? Elazığ'da da hibe verseydiniz. Elazığ, Giresun'un bir ilçesinde sel baskını oldu. Giresunspor'a yardım amacıyla sosyal hayat devam etsin diye yirmi beş milyon lira yardım ettiniz. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Keşke imkanlar olsa elli milyon verseydiniz. Peki tarihe mal olmuş Elazığ Spor şu anda kapanma riskiyle karşı karşıya. Binali Bey Sayın Başbakanken Başbakanlık sıfatıyla geldi. Elazığ P T T meydanında Elazığ Spor'un fahri başkanı benim dedi. Elazığ Spor'un bütün sorunlarını ben çözeceğim dedi. Ama seçim bitti, her şey bitti. Daha bundan on beş gün önce Sayın Cumhurbaşkanı geldiği dönemde Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza talimat verildi Elazığ Spor'a sahip çıkın diye. Ama yine Sayın Cumhurbaşkanı gitti, bakan gitti, her şey bitti. Şimdi iller arasında, vatandaşın mağduriyetleri arasında, beklentileri arasında hükümet farklı davranamaz. Hükümet bir ilde farklı, diğer ilde farklı davranamaz. Hükümet bir taraftaki mağdura farklı, diğer mağdura farklı davranamaz. Giresun'da esnafa ne verdiyseniz, İzmir'de esnafa ne verdiyseniz Elazığ'da da aynısını istiyoruz. Giresunspor'a ne verdiyseniz Elazığspor'a aynısını istiyoruz. Malatya'ya ne verdiyseniz, Sinop'a, pardon Sivas'a ne verdiyseniz, Diyarbakır'a ne verdiyseniz, Bingöl'e ne verdiyseniz, Erzincan'a ne verdiyseniz, Maraş'a ne verdiyseniz, Antep'e ne verdiyseniz, Van'a ne verdiyseniz, bakanlık verdiniz. Ben muhalefet partili milletvekili olarak diyorum ki, eğer Bakanlar Kurulu'nda bir revizyon gündeme gelecek olursa Elazığlı birisine de Bakanlar Kurulu'nda yer verin. Yer verin ki bugüne kadar çözülmeyen sorunların çözümüne katkı versin. Ben bu kadar açık net konuşuyorum. Yoksa, yoksa şunu ifade ediyorum. Elazığ'a Elazığlılarla dalga geçmeyin. Elazığlılar, Elazığlılar, bakın Elazığlılar kendi duygularıyla, kendi gelecekleriyle, umutlarıyla dalga geçeni hayatı boyunca affetmez. Size nasıl bilgi verilir ver bilmem. Ama ben sizi Elazığ'a davet ediyorum. AK Partili milletvekillerini Elazığ'a davet ediyorum. Gelin hem oradaki vatandaşın çaresizliğini, umutsuzluğunu, beklentisini görün. Hem de Elazığ'da gerçekten bu vatandaşa biz ne yapmışız? Bu Elazığ'a biz ne yapmışız diye görün. Elazığ'da yapılan bir tek fabrika yok on dokuz yıl içerisinde. Sayın milletvekilim var mı? Siz de komşu ilimizin milletvekilisiniz. Bir tane fabrika yok.
Yatırımlar var mı? Evet. Elazığ'da yatırımlar var. Kamu yatırımları var. Ama kamu yatırımları ne yatırımları? Kamu yatırımları üretim değerleri üzerinden istihdam alanı yaratacak yatırımlar değil. Ne yatırımları? Kömürhan Köprüsü, Kömürhan Tüneli. Bu yapılması gerekli olan bir yatırım mı? Kısa vadede hayır. Uzun vadede evet. Kısa vadede önceliğimiz ne? Önce ovalarımızın sulanması, önce tarımın canlandırılması, istihdamın yaratılması. Peki Kömürhan Köprüsü ile Kömürhan Tüneli ülke ekonomisine ve seyahat edenlere zaman olarak ne kazandırdı? Bir buçuk dakika. Zaten o yol duble yol. Duble yol. Bir buçuk dakika. Bir buçuk dakika zaman tasarrufu için kamu bütçesinden ne harcandı?
Buyurunuz. Buyurunuz.
Bir buçuk dakikalık zaman tasarrufu için sekiz yüz milyon kamu bütçesinden para harcandı. Peki bu sekiz yüz milyonu o tüneli harcamak yerine Elazığ'ın ovalarına toprakla suyu birleştirip yetmiş bin Elazığ'ı tarıma, üretime dahil etseydiniz, Elazığ ekonomisi canlansaydı, Elazığ'da istihdam alanları yaratılsaydı daha iyi değil miydi? Yatırımlarınız nereye? Bölge müdürlüklerinin bina yapımına. Bakın iki bin bir iki bin yirmi bir yatırımı da o. iki bin yirmi bir yatırım programına bakın. Yolların onarımı, kamu binalarının yapılması, üretime dayalı bir anlayış, bir politika yok. Son söz olarak şunu söylüyorum. Sayın Malatya Milletvekilim, komşu ilimin milletvekilisin. Konuşmalarımı da dinliyorsun. Heyetin başkanlığını da siz yapın. O heyete ben de katkı vermek isterim. AK Partili milletvekillerini Elazığ'a davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.